Aa.
Ya.
Derya. Sen nasıl girdin kızım içeri?
Babamın evi değil mi? İstediğim gibi girerim.
Allah Allah. Senin de gücün bana yetiyor ha.
Amca kaşınma bak sen de. Ne oldu Dönüş?
Anlatırım.
Neler oldu bir bilsen.
Cevriye, çay demledim, içeriz değil mi?
Demleyin. Keyif çayı niyetine içersiniz.
<clears throat>
Anlayamadım.
Dönüş, sen bir gelsene yukarı.
Yenge sen demle çayı içeriz. Ben de bir ellerimi yıkayayım, geliyorum.
Yani kadın beş parasız çıktı. O yüzden alelacele nikah kıydırmış babama. Yıkılacak bir yer arıyordu. Zavallı babamın yakasına yapıştı.
Ne diyorsun sen ya? Borcu morcu da çıkar bunun şimdi. Babama yıkmasa bari. E çiftlik o kimin üstüne kayıtlıymış?
Onu söylemediler. Ama onun üstüne ait tapu, mal, mülk hiçbir şey yok. Hemen babama anlatmalıyız. Bu kadının niyetini anlasın. Yol yakınken kurtarsın kendini.
Dönüş dur bir dur. Şimdi olmaz.
Ne demek şimdi olmaz Derya? Benim kaybedecek bir saniyem bile yok artık.
Bak babam iyi değil. Kaldıramaz bunu.
Ne demek iyi değil? Ne, niye? Ne oldu yine?
Ortalık fena karıştı. Otur şöyle anlatayım. Geç. Otur.
Evet, sizi dinliyorum. Neymiş o telefonda söyleyemeyeceğiniz kadar önemli olan şey?
Konu Derya.
Ne olmuş Derya'ya?
Torununuzu görmenize izin vermiyor bildiğim kadarıyla.
Evet, maalesef.
Ben onu yanınıza almanız için size yardım edeceğim.
Sanırım Derya ile Yıldız'ınız pek barışmamış. Bana yardım ettiğinize göre.
Herkes hak ettiğini yaşamalı, değil mi?
Öyle. Nasıl olacak bu yardım?
Şu an Derya, koşullar ne olursa olsun sizin oğlunuzla evli. Ama çok başına buyruk yaşıyor. Bir annenin ahlaki olarak zayıflığını mahkemeye kanıtlayabilirseniz torununuzu yanınıza alabilirsiniz.
Bunu biliyorum. Ama ciddi kanıt olması lazım.
Ben de o yüzden buradayım. Aradığınız kanıt bende.
Öyle mi? Neymiş?
Size istediğinizi vereceğim. Ama bu küçük iyiliğimin karşısında ben de sizden bir şey isteyebilirim. Yani başım sıkıştığında kapısını çalabileceğim bir dost iyi olur bence.
Rüçhan Hanım dostunuz sanıyordum.
Evet, hala dostum ama ondan her şeyi isteyemem.
Anlaştık. Bu küçük yardımınız için sabırsızlanıyorum.
Kartal ve Derya birlikteler.
Yok canım. Daha neler?
Evet, bana güvenebilirsiniz. Sözlerimin doğruluğundan zerre kadar şüphe etmeyin. Bunu rahatlıkla mahkemede kullanabilirsiniz. Çocuğuna karşı sorumsuz, gayri ahlaki bir ilişki yaşayan anneyi yasalarda kabul etmez. Onu istediğiniz kadar rezil edebilirsiniz. Ailesine, herkese. İnsan içine çıkacak yüzü kalmaz. Siz de böylece torununuzu rahatlıkla yanınıza alabilirsiniz.
Anlaştık. Artık benim de size bir iyilik borcum var. Ne zaman isterseniz. Kartım çalışmıyor sanırım. Odamı açamadım.
Sevilay Hanım, otelimizde misafirlik etmek istiyorsanız ödeme yapmanız gerekecek bundan sonra.
Anlayamadım.
Kartal Bey sizi daha fazla ağırlamayacakmış. Hesabınızı kesti. Eşyalarınız personel tarafından toparlandı. Valiz odasında. Ama kalmaya devam edecekseniz
Bir saniye. Efendim Müjgan Hanım.
Sevilay Hanım. Ee, rahatsız etmiyorum ya.
Sizi dinliyorum.
Bana bir iyilik sözünüz vardı hatırlıyorsanız.
Evet, unutmuş değilim.
Şimdi o sözü tutmanın zamanı geldi Sevilay Hanım.
Ne yapabilirim sizin için?
Sizden küçük bir şey isteyeceğim. Basit, kolay bir şey.
Dinliyorum.
Bu kadın yüzünden işler iyice çığırından çıktı. Ya ablamla konuşmuştuk. Bu kadar ileri gitmeyecekti. Neden böyle yapıyor anlamıyorum. Bizim ablamı durdurmamız lazım Derya. Ya nasıl bir yolunu bulacağız bilmiyorum ama o kadına babamı bırakmayacağız. Bize küsse de, kovsa da o kadına bırakmayacağız babamı.
Ben de babamın üzülmesini istemiyorum. Ama ablam Kartal'la beni fırsat bilip olayları çok saçma bir yere çekti. Bu kadar büyütmeye gerek yoktu yani.
Babam sana o kadar tavırlı kalamaz. Yumuşar elbet, kıyamaz sana. Ya sen de bir sakin ol. Bir ortalık durulsun. Otururuz babamla. Müjgan'ın ne niyette olduğunu anlatırız. Bizim önce ablamı durdurmamız lazım.
Tamam.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.